Ekonomi onlara göre çok iyi. Çünkü onlar parayla boğuşuyor. Biz 25 kuruş düştü mü 50 kuruşu almak için hemen evriliyoruz.
Aldığım 2-3 bin lira emekli maaşı. Kiramı vereceğim, çocuğumu okutacağım, askere mi yollayacağım, ne bok yiyeceğim?
99'da bir daire sahibi oldum. 99'dan bu yana ben altıma bir tane kötü araba alamıyorum ya. Olsun, değişsinler. Koalisyon kursunlar. Önceden koalisyon vardı. Bunlardan 100 misli iyiydi ya. Milletin yüzü gülüyordu. Şimdi milletin yüzü gülmüyor ki.
Ya arkadaş öyle bir soru soruyorsun ki tabii ki CHP'ye vereceğim. Kime vereceğim başka?
Neden?
Çünkü sevdiğim bir parti, dürüst parti, güvenilir bir parti, yıkılmayan bir parti, eksilmeyen bir parti. Başka ne diyeyim?
Hükümet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu anki hükümet hakkında ne düşüneyim abi? Ortalık gözüküyor zaten. Ortalık kan ağlıyor bak görüyorsun. Her taraf kapalı. Millet iş bulamıyor. Ekmek bulamıyor. Ne diyeyim başka?
Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Değerlendirdiniz az bir şey ama.
Oo, ekonomi %100. Hep artışta. Ya ne diyeyim gözünü seveyim ya. Ne diyeyim abi ya? Bir şey söylemeye gerek yok. Zaten her şey ortada zaten. Ekonomi de batmış, insanlar da batmış, dükkancılar da batmış. Yani her taraf batak içinde. Her taraf batmış. Ben emekliyim. Aldığım 2-3 bin lira emekli maaşı. Kiramı vereceğim, çocuğumu okutacağım, askere mi yollayacağım, ne bok yiyeceğim? Ne yapacağım ben? Bak tekrar çalışıyorum. Bak 60 yaşına gelmişim. Niye? Çünkü yok. Yetmiyor, yetmiyor. Emeklinin ortak sorunu ne abi? İşte yetmiyor işte adamlar aç.
Mecbur çalışıyorlar.
Mecbur. O da iş bulabilirse. 4 aydır boştaydım. Daha bir haftalık yeni işbaşı yaptım. 4 aydır iş arıyorum.
Bir de EYT'liler var biliyorsunuz.
Vallahi EYT'liler bizim arkadaşlar çok. Hep EYT'yi bekliyorlar da ben onlara dalga geçiyorum. Oğlum diyorum siz onu çok beklersiniz. Çok. O biraz çok zor. Adam ne diyor? Nuh diye peygamber demiyor. EYT'liler hiç.
Peki hükümet değişirse çözüm olur mu sizce? Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu söz verdi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Meral Akşener söz verdi.
İnşallah, inşallah. Zaten bu partinin gitmesi lazım abi. Bu parti gitmezse bu ülke düzelmez. Düzelmeyecek de yani. Çünkü adamlar yandaşlarına çalışıyor. Garibanın kimse kim yanında? Öyle insanlar var, ekmek bulamıyor. Bir kuru ekmeği bulamayan insanlar var. Bu bir gerçek yani. Boğazdan kuru ekmek geçiyor mu? Ama o kuru ekmeği bulamayanlar da var. O da var yani. Yani bu kuru ekmekle iş bitmiyor. Sen bugün gidersin arkadaşa dersin ya benim karnım aç dersin. Sana buradan bir şey ikram eder. Karnını doyurur. Evdekiler ne olacak? Ve ondan iş bitmiyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Adamın evde iki tane çocuğu var. Kirası var, faturası var, bilmem neyi var. Var da var yani. Sadece kendi karnını doyursa tamam eyvallah.
Yarın seçim olsa kim oy verirsin?
AKP'ye kesinlikle vermem. Ben EYT'ye takılanlardanım. Benim hakkımı 6 senede yiyor.
Ha, bunun değişmesi lazım mı? Tabii ki lazım. Çünkü ilkine iyiydi ama sonradan azıttılar. Yani artık geçinemez duruma geldik. Çok güzel gösteriyor. Reklamları çok güzel. Televizyonda 10 numaralar. Ama gerçek yüzünü sokağa çıkıp da marketlere, bakkallara, şunlara bunlara gidince her şey çok değişik. Onun için bunun değişmesi lazım. Değişmesini bekliyoruz. İnşallah seçimde değişir. Ay, herkes diyor ki ya işte kime vereceksin? Daha iyisi yok. Daha çok iyisi var. Yeni yeni partiler kuruluyor. Onları deneriz. Çok denenecek parti var. Davutoğlu da var. Babacan da var.
Biraz değindiniz ama ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Biraz açar mısınız?
Ekonomi çok bozuk. Ekonominin neresi güzel? Çok güzel diyorlar. Neresi güzel? Yani ya biz kızıletin yüzünü görmüyor bayramdan bayrama. Ekonomi böyle mi iyi? Tavuğu da alamıyor şimdi. Bir tavuk 30 liraya çıkmış. Faturayı 600-700 lira, 1000 lira fatura ödüyor. Ekonomi çok iyi. Ben yurt dışında çalışıyorum, tamam mı? Arap ülkesinde. Adamlarda fatura diye bir şey yok. 24 saat doğalgaz açık. Zaten ışıkları hiç kapatmıyorlar. Evlerinde olsun, sokaklarda olsun. Herkesin arabasının altında araba var. Adamların yemesi, içmesi mükemmel. Burada bir tane yemek yemeye korkuyor. Simit almaya korkuyoruz. Ya. Pazarlığını 2 liranın pazarlığını yapıyor. 1,5 lira oğlum diyor. Böyle mi ekonomi çok iyi? Neresi iyi bunun? Bana göre hiç iyi değil. Bana göre çok zor. Çok kötü duruma gidiyor. Ama ekonomi onlara göre çok iyi. Çünkü onlar parayla boğuşuyor. Biz 25 kuruş düştü mü 50 kuruşu almak için hemen evriliyoruz. Hiç de bir şey yaramıyor 50 kuruş ama benim için çok önemli diye alıyorum bunu. Onlar 50 kuruşu değil 1000 lirası düşse üstüne basar geçer. Çünkü para çuvalla onlarda. Biz de 5 lira, 3 lira, 100 lira bir ay başından başına para görüyor 2800 lira. Allah razı olsun. 2800 lira zar zor çıkardılar. Onlara göre çok yetiyor. Onlar bir gün 2800 lirayla bir hafta geçinsinler bakalım. Ondan sonra ben aldığım bütün maaşı o partiye bağışlayacağım. Devlete değil, o partiye. Bir sefer bir geçinsinler. Yok böyle bir şey ya. Biz çok zor durumdayız. Çok. Bunlara göre çok iyi. İyi değil. Çok da kötüye gidiyor. İnşallah 2023'te değişir de belki bizim gibi garibanların da yüzünü güler. Biz ilk parayı Refah Parti'nin zamanında aldık. Asgari ücretli çalışıyorduk ama birden maaşımız ikiye katlandı ya Erbakan'ın zamanında. Hepimizin yüzü güldü. Ben 99'da bir daire sahibi oldum. 99'dan bu yana ben altıma bir tane kötü araba alamıyorum ya. Hala mücadele ediyor. Zaten yetiştiremiyor ki. Bırak daire almayı. Daireler 700 lira, 1000 liraya çıkmış. 500'den aşağı daire yok. Ben güzel yolda oturuyorum. Ben 2800 lirayla mı daire alacağım?
4 tane bekarım var. Yarın onlar hepsi kiraya çıksa kendini göremeyecek.
Bir milletvekili bir açıklama yaptı, biliyorsunuzdur belki.
Hangi?
Asgari ücretlerin evi, arabası var diye.
Var var. Çok çok asgari ücretlerin ev arabası. 2800 liranın ev araba sahibi çok. Tonlarca. Ne adam 500 lira 300 lira kredi çekse 1 trilyonu buluyor. Bunu adam nasıl ödeyecek 2800 lirayı? Onlar ödesin bakalım. Onlara göre çok iyice tabii. Onlar lüks yaşıyorlar. Her şeyleri mükemmel. Uçakları, altlarında 500 milyarlık araba, 1 trilyonluk. Ben 15 bin liralık araba pazarlığı yaptım da 13'e düşürene kadar onu da Akın Kara'yı seçtim. Evkur'dan telefon aldım. 15 bin liralık telefonu 10 bin liraya sattım da araba aldım. Bu da 12 bin liraya aldım araba. Şu anda 700 lira taksit ödüyorum. Nasıl ödeyeceğim diye onu düşünüyorum. Onu da almak zorunda kaldım çünkü pandemiden dolayı toplu taşıtlardan korkumuza binemiyoruz. Hastaneye sağa sola gitmek zorundayız. Yani 13 bin liralık arabayı 700 lira taksitini ödeyeceğim diye can atıyorum. Bunlara göre ekonomi çok iyi. Paraları çok çünkü. Adam benim aldığım arabanın ne bileyim yüzüne bakıp dönüp de bakmaz bile. Ha, orada duruyor. Ha, yakıtını alamıyorum. Aldım kapıyı açtı. Sadece işimi görüyor. Başka bir şey yapmıyor. Onu da eğer yakıt bulabilirsem. O da zaten gaz 4000 liraya çıkmış. 3500 lira. Bunlara göre ekonomi süper. Çünkü 30 milyardan aşağı maaş almıyor. Bizim gibi 2800 lira alan yok. 2800 lirayı da zar zor yaptılar. Allah razı olsun yani. Yine dua ediyorum. Yani 500 lira geldi de faturalarımızın üstüne belki kapatabiliyor diye. Allah bunlara biraz şey versin. Bilmiyorum.
Peki erken seçim olmasını istiyor musunuz?
Tabii ki istiyorum ya. Ben EYT'liyim ya. Benim 6 senem iyiymiş. Ben istiyorum, tabii ki istiyorum. Olsun, değişsinler. Koalisyon kursunlar. Önceden koalisyon vardı. Bunlardan 100 misli iyiydi ya. Hepsinden iyiydi. Milletin yüzü gülüyordu. Şimdi milletin yüzü gülmüyor ki. 100 bin lirayla bir kilo çay alıyorsun, 2 kilo da şeker sallayarak geliyorsun. Önceden 100 bin lirayla poşetleri dolduruyorduk, böyle sallayarak zor götürüyorduk. Şimdi bir 100 bin lira, bir 5 bin liranın şeyine düştü. İyi değil. Çok kötüye gidiyor. İnşallah seçim olur da bunlar da gider. Ortalıkta düzelir, milletin de yüzü güler.